3 Eylül Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün gene Ay Balık burcunda sezgisel, duygusal, naif, hassas yanımızı çalıştırmaya devam ettiğimiz bir enerji bizimle beraber. Fedakar yanımızı sergileyebileceğimiz gibi gene ruhsal, spiritüel o enerjiler içerisinde olup dua, meditasyon, yoga tarzı, olumlamalar tarzı çalışmalar içerisinde olabileceğimiz gibi aynı zamanda psişik yeteneklerimizi ya da yanımızı da çalıştırabileceğimiz güçlü bir enerji de bizimle beraber olacaktır. Yardım ve yardımlaşma temaları da gene hayatımızın ön planında yer alabilecek olan bir gün içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor bugün için gökyüzü. Bugün enerjisi çok güzel. Bugün desteklendiğimiz bir gündeyiz gene. Ayın Plüto'yla Satürn'le yapacak olduğu çok güzel görünümler var. Bununla beraber Merkür'ün Satürn'le yapacak olduğu harika bir üçgen açı dediğimiz gene destekleyici bir açı var. Kısacası günün genelinde anlaşmalar, sözleşmeler, toplantılar, hayatımızda önem verdiğimiz, tavsiyesine, fikrine güvendiğimiz insanlardan, tecrübeli kişilerden tavsiyeler almak, onların yol göstermesiyle beraber ilerleyebilecek olduğumuz güzel bir enerjide olacağız. Şimdi ayın öncelikle yapacak olduğu Satürn'le ve Plüto'yla yapacak olduğu destekleyici açılarla beraber biraz daha öğrenmeye meraklı olduğumuz bir enerji çalışıyor olacak. Bununla beraber duygu ve düşüncelerimiz arasında bir denge, bir uyum durumu yaşayacağız ve göreceğiz. İletişim kurma yeteneklerimizi ortaya koyabiliriz. Sürekli kendimizi güvende hissettiğimiz, radikal kararlar alabilip hayatımızda temkinli, ayakları sağlam yere basan ama bize faydası olacak değişimler yapabiliriz. İş hayatımızda oldukça rahat hareket edecek olduğumuz, temkinli adımlar atıp kendimizi de ama aynı zamanda iş yaptığımız kişileri de koruyacak olduğumuz bir enerji bizimle beraber olacaktır. Biraz disiplinli, planlı, programlı, çok fazla duygusal enerji olmayacaktır belki ama en azından mantıkla hareket ederek kazanacak olduğumuz ve kendimizi de bir yapılandırma içerisinde olacak olduğumuz bir süreçte, bir günde olacağımızı gösteriyor açıkçası. Bununla beraber duygularımızda bir derinlik durumu söz konusu olacak. Bu derinlikle beraber kendimizde yakınlarımıza duygumuzu, sevgimizi göstermek, onlarla bu tarz bağlar kurmak adına güzel bir gün içindeyiz. Duygularımızdaki bu yoğunluğu Kıskançlık da karışacaktır ama bunu kontrol edebilen bir yapıda olacağız. Yani böyle çok haşin, baskıcı, manipüle eden, höt höt tarzında bir enerji değil. Biraz daha kontrol edebilen, tatlı tatlı bunu ortaya koyacak olduğumuz bir enerjide olabileceğimizi söyleyebiliriz. Yerinde ve doğru kararlar alma enerjisi bugün bizimle beraber doğru şekilde kararlar alıp hayatımıza yön verme durumu söz konusu olabilecektir. Bununla beraber hayatımızda, özellikle iş hayatımızda yönetici tarafımızı, liderlik özelliklerimizi gösterebileceğimiz tarzda fırsatlarla, şanslarla karşılaşabiliriz. Bunları da değerlendirmek adına da güçlü bir enerjinin çalışacak olduğu bir günde olacağız. Biraz kurnazlık gösterebiliriz ama bu şey değil, hinlik anlamında değil. Yani yapacak olduğumuz ya da yapmış olduğumuz işlere dair o kendi yeteneğimizi ve becerimizi ortaya koyma konusundaki taraf diyelim biz açıkçası. Burada olabiliriz. Gönüllü çalışmalar içerisinde olabiliriz. Zaten bugün içerisinde yaşanabilecek olayları kendi lehimize çevirebilme durumumuz var. Kazançlı çıkma ihtimalimiz oldukça fazla olacaktır açıkçası. Merkür'ün Satürn'e yapacak olduğu olumlu görünümle beraber de özellikle anlaşmalar, sözleşmeler, toplantılar adına desteklendiğimiz bir süreç. İnanılmaz bir mantık abidesi <laughs> olacağız. Bir kere hafıza çok güçlü. Bugün söylenen hiçbir şeyi unutmayacağız. Her şeyi çok iyi hatırlayacağız. Açıkçası hani fil hafızası derler ya, aynen öyle bir hafızaya sahip olacağız açıkçası. O yüzden bugün öğrenmek istediğiniz şeylere başlayabilirsiniz. İlk adım atmak adına ve bir daha hiç unutmamak adına hayatınızda kalmasını istediğiniz tarzda yeni bir şeylere başlamak, adım atmak istiyorsanız bugünü çok rahat değerlendirebilirsiniz açıkçası. Başarı odaklı olacağız. Titiz, sabırlı ve disiplinli bir çalışma sergileyebileceğimiz olduğumuz bir gün içerisindeyiz. Bununla beraber hedefimize ulaşma konusunda gerçekten güçlü olacağız. Açık konuşan, ağırbaşlı, temkinli, ayakları sağlam yere basan bir iletişim kurarak hedef odaklı olacak olduğumuzda bir enerji içinde olacağımızı gösteriyor açıkçası. Biraz kanıtlanmış doğruları arayacağız. Yani burada Merkür-Satürn arasındaki bu açı, görünüm evet çok rahat bizi destekleyen bir görünüm ama bununla beraber hayatımızda bugün olanlarla ilgili ya da olacaklarla ilgili ya da olmasını istediklerimizle dair somut, elle tutulur kanıtlar isteyeceğiz. Çok fazla sezgilerimize güvenerek hareket etmektense Bana kanıtla, bana doğruluğunu göster, ben ondan sonra hareket edeyim tarzında bir ilerleme içerisinde olabiliriz açıkçası. Ama dürüstlük kazanacak bugün. Bunu sakın unutmayın. Organizasyon becerisi gerektiren işlerle uğraşacaksanız mesela o yeteneğinizi, o kabiliyetinizi ortaya koyup çok rahat başarı elde edebilirsiniz. Hesap, kitap, özel dikkat gerektiren el işleri başarı getirecektir açıkçası. Bilgiyi değerlendirmek, sahip olduğunuz bilgide kendinizi ortaya koymak, anlaşmalar, sözleşmeler, toplantı sırasında tutarlılığınız, söyleyecek olduğunuz sözün ağırlığıyla kendinizi ortaya koymanız adına da faydalı bir gün içerisinde olabileceksiniz açıkçası. Güzellik, estetik, bakım açısından da günün ikinci yarısını değerlendirebilirsiniz. Ama akşam üstünden akşam saatine kadar, yani ayın burç değiştirecek olduğu saate kadar, işte 5.30, ne zaman değiştiriyor? 11.30, 12 gibi değiştirecek ay burç. O zamana kadar ay boşluğa girecek, biraz kararsızlık enerjisi aktif olabilir. Belirsizlik enerjisi aktif olabilir. Çok önemli işlerinizi bu saat dilimi arasında bırakmamaya özen gösterin. Ama günün genelinde iletişimle ilgili konular, destek aradığınız konular, tavsiyesine, fikrine, tecrübesine güvendiğiniz kişilerle bir araya gelmek, onlarla fikir alışverişi içinde olmak, tavsiyeler almak, tavsiyeler vermek, ticari işlerinizle ilgili maddi kazançlar elde edecek olduğunuz yeni oluşumları köklendirmek, kalıcı hale getirmek, yeniden bir yapılandırma içerisinde olmak gibi fikirleriniz, düşünceleriniz varsa çok rahat değerlendirebilirsin diyor gökyüzü bizlere. Evet, bugünün enerjisi bu şekilde. Sağlık, huzur, mutlulukla gelsin hepimize. Bolluğu, bereketi getirsin, huzuru, mutluluğu getirsin diye diliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni de bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.